Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Mevlid Kandili var. Sizler için internetten en güzel mesajları derledim. Dertlerimiz kum tanesi kadar küçük, sevinçlerimiz nisan yağmurları kadar bol olsun. Bu mübarek geceniz sevapla dolsun. Allah'ım sağlık sorunu yaşayan tüm hastalara şifa versin. Tüm dualarımızı kabul etsin. Amin. Mevlid Kandiliniz mübarek olsun. Onun ahlakı ayırma, saflaştırma, kutuplaşma değil, vicdan, şefkat, merhamet der bize. Ona layık olmanın yolu insan onurunu savunmaktan, insana muhabbet duymaktan geçer. Efendimizin dünyaya teşrifleri kutlu olsun. Mevlid kandilimiz kutlu olsun. Hem onunla doldu alem cümle nur. Onun için cennet işrahur. Bil Muhammed'dir bu varlığa sebep. Cehd edip onun rızasını kıl talep. Süleyman Çelebi, Mevlid Kandiliniz kutlu olsun. Sosyal Medya Gündem ailesi olarak bizler de Mevlid Kandilinizi en içten dileklerimle kutluyoruz. Dualarınızın kabul olması dileğiyle başımızdaki bu hastalıktan, belalardan, musibetlerden kurtulmak dileğiyle dualarımız sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, yorumlar, beğeniler yapmayı unutmayınız. Sizlerden güzel mesajlar varsa da paylaşmanızı rica ediyorum. Sen hala 40 yaşındasın ve hala ümmetinin başındasın. Mevlid Kandiliniz mübarek olsun. Sevgiler, saygılar. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.